Merhaba arkadaşlar. Bugün Ahtapot Adası'nın ilk bölümüyle birlikteyiz arkadaşlar. Dostluk Adası silindi arkadaşlar. Bilmiyorum. Şeyden, benim dünyalarımdan silindi, Minecraft'taki dünyalarımdan. Ben de videolarımdan sildim. O yüzden arkadaşlar artık hayatta kalma serisine başlıyorum.
Çıkıyordum, bir şey duymadım ama
Bu arada hastayım. Sesimden dolayı çok özür dilerim arkadaşlar.
Yeni şarkılar da yazdım.
Şimdi
Bestelerim de var.
başlayalım. Şuradan hemen şu koyunu öldürelim. Arkadaşlar bu arada ilk bölümden sadece ev veya bir şeyler yapacağım. Madene gitmek istemeyeceğim ilk bölümden.
Sahneleri de benim
Oyun donuyor, ne oluyor? <laughs>
tamam dedim ama
Kır şunu. Ya niye oyun donuyor? Hemen kırarım. Şuradan şu domuzu da öldürelim.
işler
Ya donup donup duruyor Allah aşkına.
Yapabilen şansımdan ama maalesef önde olduğu gibi
Ah, o köy mü var orada? Vallahi köy var. Şimdi şöyle hemen gidelim.
Zaten ilişkimizde. Çok güzel ayrıldık. Ya o ilişkinin hakkı da oydu. Aramızda çok iyi.
Evlere bakalım. Burada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Yok. Burada bir şey var mı? Yok. Hiçbir evde niye hiçbir şey yok? Şu demirci mi? Yok.
Çok geçici duygular bunlar. Sevgi, emek.
Bu köyde demirci olursa çok iyi olacak.
Bunların daha önemli olduğunu
Belki demir eşyalar falan da çıkar. İnşallah. Tam buraya şey değil zaten. Şöyle girelim. Burada da hiçbir şey yok. Ya çıkılmıyor. Biraz acıktım, hemen şunları yiyeyim. Hah, demirci bulduk. Şuradan fırınları da alırız şimdi. Ne çıkacak? Oo, çok iyi, çok iyi. Tamam, bayağı iyi.
Şuradan şunları giyelim. Çok güzel oldu. Envanterimize şunları şöyle koyalım.
O tatilden gelmişken de hemen bakımları, cilayı yaptıralım dedik.
O da mı demirci? Yes, yes, yes. Bir tane daha demirci bulduk.
Ay hadi inşallah bir gün fosfor cevriyeyi
Ya oyun niye donuyor? Neyse. Aynı şeyler çıktı yine ya. Neyse. Bir tane daha kılıç çıktı. Bunlardan çıktı yine. Ama ekmek çıktı bari.
Çok güzeldi. Vallahi o süreçin biraz tabii ki çok sıcak çalışmak, koşullarımız biraz ama hiç beklediğim gibi olmadı.
Aç kalmayız. Zaten aç kalmayız da. Oo, şu demir golemi öldürelim de önce toprak kazalım şuradan 3 tane.
Çok profesyonel bir ekiple çok güzel bir iş yaptık. Keyifle
Heh, tamam. Şimdi şuna vur bakalım.
Vallahi güzel bir tatil yaptık.
Kaç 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 kaç.
Ama bir ay yaptık.
Hayır, donma oyun.
Sete gittik Bursa'ya. Bir ay çok güzel dinlendim, tatil yaptım.
Tamam.
Sonra iş.
Gel. O da ya. Öldü, tamam. Ben bu köyden sonrasına giderim ya. İyi şeyler çıktı ama güzel.
Çok güzel gidiyor. Çok şükür her şey yolunda.
O tarla da var. Bakalım burada başka bir şeyler var mı? Yok. Şuradan şunları alalım.
Yani çok net böyle bir soru var, bilemiyorum şu an.
Hop.
Şimdi benim için çok özel bir soru.
Aynen. Eksen onlar.
Neyle alakalı?
Bunları da alıyorum ben.
Yok yani her şeyin zamanı var. Her şey zamanında yaşanınca güzel ve kıymetli oluyor.
Şunları da alacağım.
Öyle, öyle diyeyim.
Bunlar da var. Ver ver, benim bunlar. Hepsini ben alacağım. Heh, tamam sen al.
Ses getiren açıklamalarıyla
Ya.
magazin dünyamızın en renkli
Heh, geldi. Ağaç kazalım bir. Ağaç kazmayı unuttuk vallahi, ev yapacaktık bir de. Şuradan ben direkt bir tane crafting table yapayım. Aynen.
Aa, demirimiz var bizim. Set yapsak mı? Baltayla kazma yapacağım ben.
Doğum günü kutlaması diğerleri gibi olur mu Rafet El Roman'ın?
Ama sopa lazım bize.
Olmaz tabii. 57. yaş gününde tek başına çıktı kameralar karşısına.
Bir şey yapalım. Şöyle hepsini sopa yaptık.
Bugün benim doğum günüm.
Kazma, balta.
Kahvemi içiyorum.
Bir tane kürek yapsak.
Ben 10 yılda bir kutluyorum doğum günümü.
Bir tane bundan yapsak.
Sadece böyle düz sayılarda. İşte 50.
Tamam oldu.
yılımda bayağı büyük bir kutlama yaptım. Şimdi 60.'yı bekliyorum.
Daha ilk bölümden demir set çektik ya.
Neden yalnızsınız doğum gününüzde Rafet Bey? Neden yalnızım? Vallahi işte hafta sonu konser vardı.
Şöyle. Bir de demir eşyalar da yaptık.
Ailemin yanımdaydı. Konser olmasaydı onlar da gecikecekti çocuklarla filan.
Çok iyi.
Bu akşam da bir şey planlamadık biraz.
Bayağı geliştik bu ne ya?
İşlerimiz çok yoğun. Bugün bir klip montajım vardı. Çok önemli.
Ha arkadaşlar ben bu arada mod yükledim bakın.
Yani doğum günümden daha önemli bence. Konu özel hayata geliyor. Rafet El Roman her bir açıklama yapıyor.
Böyle eğilerek alttan kazınca ağacın hepsi dökülüyor.
Benim genç bir dostluk yok. Birileri var mı?
Bu ikili ağaç bakalım aynısı olacak mı?
Var. Çok seviyorum.
Oo çok güzel. İyi ki bu modu yüklemişim ben.
Gönlüm hiçbir zaman boş kalmadı bu arada. 15 yaşından beri hep kalbimde biri vardı.
Ya gelsene.
Beni heyecanlandıracak hep birileri oldu hayatımda.
Ah, bunları da aldık.
Ve bu heyecanın sonuna kadar da sürmesini temenni ediyorum.
Yatak da alalım hemen.
Ama bu sıralar bir başka heyecan.
Yemeğimiz zaten var da.
Sebebi nedir?
Bunu kesesim geldi.
Damat. Nazar değer. Ünlü şarkıcının kızımın kıyafetlerine karışırım sözleri çok tartışılmıştı.
Şuradan şunları yiyelim. Çok az doyuruyor. Şundan yiyeceğim.
Sessiz kalmıyordu şarkıcı.
Tamam. Açlığımız olmasa da birazcık iyi.
Tabii sadece sahnemde karışıyorum. Onun haricinde tabii çocukların kıyafetlerine karışmıyorum.
Burada. Yatak yok.
Evet müdahale ederim, bazen hani eleştiririm.
Şuradan geçelim, yatağımızı alalım.
Olduğu durumlar da olmuştur. Ama onun haricinde böyle sürekli baskı yapan, onları böyle sıkıntıya sokan bir adam değilim.
İnek gel buraya inek. Seni keseceğim. Hop.
Onu çocuklara sorman lazım. Mutlaka zorluklarım vardır. Biraz disiplinliyim, planlıyım.
Şuraya sığayım ya acaba?
Böyle kendime göre takıntılarım var.
Kaç tane odunumuz oldu?
Vardır. Bütün sanatçıların vardır.
38.
Kimin yok ki biraz arızaları.
Bayağı bir toplamam lazım.
Benim de var. Bunları bazen nasibini çocuklar da alıyor ya da arkadaşlar da, çevremdeki insanlar algılıyor.
Bak uf, şu alan çok iyi, şu alan. Oraya yapacağım. Buraları düzlemekle uğraşamayacağım vallahi.
Bahar Candan, Nihal Candan, fenomen kardeşler. Her ne kadar zaman zaman birbirleriyle tartıştıkları da olsa onlar kardeşti.
Yıkık portal mı var? Vallahi yıkık portal. Koş.
Birinin adı anıldığında diğeri de akıllara gelirdi.
Kızımı getirdim. İyi yaptın.
Sandığımız burada.
Sen de gelsen ne güzel olur buraya.
Ne var?
Son yıllardaysa yaşadıkları zor günlerle gündemdeydiler.
Bundan, bundan. Her şeyi alalım.
Biz çok kötü bir şey yaşadık. Umarım Allah kimsenin evladının başına böyle bir olay vermez.
Aa, çakmağımız da var. Buraya portal yaparız.
Haziran ayında kaybettiği ablası Nihal Candan'ı ablasının vefatından 2 ay sonra sosyal medyada paylaştığı dans videosu eleştirileri de beraberinde getirdi.
Yatağımızı koyalım. Ya da koymayalım.
Bir ateş yakaladı. Neden biliyor musun? Çünkü ben
Şunu şuradan ya kıramadım. Şunu kıralım şöyle. Bakalım şimdi uyuyabiliyoruz mu? Uyuyoruz. Tamam, güzel. İlk gecemiz bitti. Bekle, hatta ben şuradan şeylerini de açacağım. Nerede o koordinatlar, oynanan günleri göster. Yatağımızı kıralım. Şuradan şu ağaçları da kırarsak. Sıra sende. Bir şunları da alalım. Kaç tane olduğunu görelim yine. Dur, hangisi daha iyi? Bu. Böyle bakmayacağım şuradan. Kaç oluyor? O 4 3. Çık be. Yok. Bu demir daha iyi. Ha, bize altın elma da verdi. Bu güzel oldu. Gel buraya. Ya. Kaç tane demirimiz varmış bizim? Hiç mi? Hiç kalmamış. Keşke yapmasaydım demir seti. Ama yine buluruz ya. Ya, ya tuş basılı kaldı. Hop. Bunların tek yemesi gerekmiyor mu ya? Neyse. Buradan sizi de öldürelim. Sen de gel buraya. XP'lerini de toplayalım. Ben bu da 64 olunca, 64 olunca artık evimize başlayabiliriz. Bunları böyle kıracağım. Tam 64 tane olsun. Ya da direkt bunu da kırarım böyle. Ha, oldu. Şimdi nasıl bir ev yapabiliriz? Şuraya yapacaktım. Nasıl bir ev yapabiliriz? Ben biraz bir düşüneyim.